Serpil mutfakta, Serpil mutfakta, hey! Serpil mutfakta, Serpil mutfakta. Woo! Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size göstereceğim dört malzemeyle nasıl çok güzel bir yemişten atıştırmalık ya da şeker sandviçi gibi bir şey yapar.
Atıştırmalık.
<laughs> Lazım olan şey.
Evet. Bol kalorili ama senin yaşında zaten kalorinin bir önemi yok anneciğim.
Evet. Lazım olan şeyler marshmallowlar, 1,5 kaşık Nutella, birazcık yağ, bir tava ve birazcık ekmek ve iki parça.
İki tane ekmek çünkü sandviç gibi yapacaksın.
Evet, sandviç gibi.
Tamam.
Başlangıçta açın ekmeğinizi. Sonra iki tarafa birazcık yedim bunu.
İki tarafa değil bir tarafa sürsen yeter.
Bir tarafa süreceğim. Nasıl?
Her zaman yaptığın gibi bol bol koyacaksın herhalde zaten.
Başka nasıl değil mi? Sen de bana bol bol olmasaydın bir kaba.
<laughs>
Don't waste Nutella.
Senin normalde yediğin yemeği sevdiğin kadar koydum anneciğim. Oh. Yala yala bitmez ha. <laughs> Çok konsantre duruyorsun annem. Hiç sesini çıkarman böyle gayet sanki de fizik sınavındasın. Gayet böyle dikkatli dikkatli Serpil Hanım Nutellaları sürüyor bol bol. Oh. Tamamdır. 35. Hayır. Hayır. Bak ama. <laughs> Sen yiyeceksin yani istediğin kadar parmaklarından batabilirsin, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi marshmallowlarını ne yapacağız anne?
Üstüne blok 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 koyacağız. Kesmemiz lazım anne. Evet, marshmallowları alın. Üstüne de blok blok diye koyun.
Evet. <laughs> Ellerini özellikle belemeye çalışırmışın gibi bir his var içimde sırf yalayasın diye Nutellaları.
Ne?
Bu arada geçen yemek challenge'de görmediğin zaman mayoneze benzettiğini de unutmayalım.
Yoğurt. <laughs>
Hayır, Nutella'yı mayonez sandın ya.
O doğru ya.
Evet.
Üstüne de blok diye koyalım.
Evet.
Birazcık bastıralım.
Şimdi ne yapacağız? Aslında şimdi giriyor devreye değil mi? Yağımız.
Evet.
Margarini. Tabii bu kısmı sen yapamazsın. Niye? Çünkü ateş var, tava var, ocak var. Margarini tavaya koyacağız.
Doğru mu?
Evet.
Sonra sandviçimizi de tavaya koyacağız.
İçine koyacağız.
Üzerini bir kapakla vesaire bastıracağız ve böyle bir tost gibi bir şey yapacağız tavanın içinde.
Da erisin. Her şey. Toz şey bilmem ne.
Yapalım mı?
Bekle arkadaşlar. Hem de yaparken de ben Nutella'mı bitireceğim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Her şeyi pişirdik ve sonucu böyle görünüyor. İçinde batıyor.
Koku var mı? Koku nasıl gelir anneciğim koku?
Normal tost gibi benim bana.
Normal tost gibi. Tamam, okey.
İçinde tamam, bunu bandıralım.
Bir böl bakalım ortadan.
Sonra bekleyeceğim birazcık soğusun da sinematik rol yapayım.
İçinden çıkan renklere bak anneciğim. Bana normal tost gibi görünürden bu. Bu da en sevdiğimiz şey yani, hem çikolata hem şeker.
Normal. Ben fazla sevmem çok. Yine ortadan böyle yapacaktım ben. Küçük bir parça alalım.
Al bakalım.
Hayatımda böyle bir şey yemedim.
Bütün sevdiğin şeyler bir arada anneciğim.
Sadece sıcaktır.
Evet anneciğim, fikirlerini alalım.
11 ondan. Çok güzel.
<laughs> Ondan 11. <laughs> Evet bak renkler de ne güzel içinde.
Ondan 11 evet. 11'den 10. Çok güzel, çok. Vallahi çok güzel.
Tamam.
Bir soğumada gidiyorum.
<laughs> Afiyet olsun. O zaman kapatalım. Sen yemeğe devam et sıcacıkken.
Bye. Daha fazla yemek videoları isterseniz like, abone ve comment atmayı unutmayın. Bye. Sizi çok seviyorum.